Evet, görüyorum, görüyorum.
Ne görüyorsun?
Bir kuş. Evet, bir kuş görüyorum.
Kuş mu? Ya dikkatli bak, Toygar olmasın o.
Yok yok, Toygar değil, kuş.
Ya <laughs> kesin Toygar'dır o. Geçen gün berbere gitmişti. Berber bunun saçını kuşa çevirmiştir. <laughs> O yüzden kuşa benziyordur. Kesin Toygar'dır o.
Ay delirtme adamı. Aa, Toygar değil, kuş diyorum sana.
Peki. Ne kuşu? Talih kuşu mu?
Aman üf, sen çık çık. Ben bakayım seni çağırırım. Hadi hadi.
Tamam.
Çık çık çık.
Tamam.
Bak hala burada, çık.
Ha! Hı? Koy şunu. Alo.
Alo. Toygar, biz bu rüyanın sırasının altına ne kuş koymuştuk?
Muhabbet kuşu Tuğçe Hanım.
Heh, tamam iyi. Ya ne oldu benim küre? Yani vallahi şu eski püskü voleybol topundan fal bakıyorum ve biri çakacak durum yani ha.
Tuğçe Hanım, vakit mi var? Maşallah bir liste vermişsiniz. Kaplumbağa, kedi, köpek, kuş. E bunu bulduğuma şükredin.
Bana bak Toygar, hiç söylenme. Seninle bir anlaşma yaptık, tamam mı? Sayemde sen de bu anlaşmanın sonunda Ayşegül'e kavuşacaksın. Bak eğer yanlış bir şey yapar... Gel Rüya. Hı, otur. Muhabbet kuşu görüyorum. Bir muhabbet kuşu var. Evet evet. Bir muhabbet kuşu.
Hadi canım.
Hı.
Yapma ya.
Ya.
Ay Ayşegül gel gel, rüya falında neler çıktığını anlatıyor.
Ne?
Neler anlattı bakayım?
Bir muhabbet kuşu varmış, öyle dedi.
Ha sen de inandın. Kızım bütün falcılar aynı palavrayı sıkar. Yok işte at çıktı, kuş çıktı, deve çıktı. <laughs> Sen de inandın.
Ya.
Alo. Bakın Tuğçe Hanım, giderek daha bir sinirleniyorum. Kuş istediniz, kuş aldık. E kaplumbağa istediniz, kaplumbağa aldık. Sizin yüzünüzden Naci şu anda ormanda tavşan kovalıyor. İnsaf ya, ben nereden bulayım deveyle atı şimdi? Of!
Abi, ayı var.
Hah. Tuğçe Hanım, tavşan yokmuş ama ayı varmış, olur mu? Ayı mı? Ha! Kaç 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 kaç! Ha!
Ya Toygar abi biz daha önce de buradan geçtik galiba ya.
Nereden biliyorsun?
Bak bir ağaç. Daha önce de bir ağacın yanından geçtik.
Naci. Ne görüyorsun? Ağaç, ağaç, ağaç. Biz ormandayız Naci. En az 2000 tane ağaç var. Zaten senin yüzünden kaybolduk.
Ne var?
Planın ikinci kısmı başarıyla tamamlandı. Feyza'yı devreye soktum. Siz de şimdi boş verin tavşanı falan. İşi büyütüyoruz. Böyle bana tenis topu, bir tane pimpon topu, bir tane de futbol topu lazım. Anlaşıldı mı?
Tuğçe Hanım, sizin bitmek tükenmek bilmeyen istekleriniz yüzünden şu an okulumuzun ıssız ormanlarının derinliklerinde kaybolmuş vaziyetteyiz. Önümde Naci var, arkamda da ayı var. Ve bana sorarsanız eğer ben Naci'yi takip etmektense ayıya yol sormayı tercih ederim. O yüzden size top falan alamayacağım. Kusura bakmayın. Heh!
Ya Toygar abi çok şanslısın ha.
Niye?
Ayıya yol soracağız demiştin, ayı koşarak bize geliyor.
Kaç Naci kaç!
Abi yol soracaktım ben bir.
Aptal gel!
Ay ne kadar düşünceliyim değil mi Selim? Şimdi sen benim yanımda oturuyorsun diye rahatsız olabilecek arkadaşları düşünüp özel bir tabela yaptırdım. <laughs> Bak.
Ha, Toygar geldi. Toygar bak kim geldi. Toygar geldi. Toygar, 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 Toygar.
Ne yapıyor bu ya?
Toygar. Toygar'a merhaba de. <laughs>
Ya Toygar, Naci, ya ne oldu size böyle? Ya, üzerlerinizdeki pençe izi mi?
Aha! Bizi ayı kovaladı. Nefes nefeseyiz.
Ne ayısı? Ya okulda ayı mı var?
Okulda değil, okulun ilerisinde balta girmemiş ormanlar da var.
Ormanlar sen girene kadar öyleydi Naci. Sen girdikten sonra onların hepsi balta girmiş ormanlar oldu.
Ayıdan çok mu korktun?
Yok canım, ben öyle bir tanecik ayıdan korkar mıyım? Rezil oldum. Rezil oldum. Naci, Naci. Şu an bu okulda benden daha acınacak durumda olan biri var mıdır acaba?
Yok abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.